Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bugünlerde öğrencilerimizin burs ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik videoları biraz çoğaltmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü çok sayıda burs ihtiyacı olduğunun farkındayım. Devlet bursları olsun, özel ahbap gibi derneklerin bursları olsun, küçük ana sınıfından başlayıp yüksek lisans doktoraya kadar burs programlarını takip ettiğimizi bu kanalı takip eden arkadaşlarımız çok iyi biliyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Star Burs başvurusundan bahsetmek istiyorum. Çünkü devlet bursuydu, miktarları artmıştı. bin iki yüz elli liraya kadar çıkan bir burstu. iki bin üç yüz lisans öğrencisine verilecek başvurular başladı. otuz bir Mart itibarıyla yirmi iki Nisan'a kadar açıklamalar kısmına link bırakacağım. TÜBİTAK'tan başvuru yapacağız. Şimdi burada en önemli şart arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve lisans öğrenimini birinci sınıfın birinci dönemini bitirmiş olmak gerekiyor. Ve ilk iki yüz bin derecesi içerisinde bir bölüme yerleşmiş olmanız gerekiyor. Bu iki bin üç yüz tane öğrencinin iki bin tanesi her bölümden, lisans bölümlerinden başvuru yapabilir. TÜBİTAK projelerinde görev alarak bu programa başvuru yapıyorsunuz. üç yüz öğrenci de arkeoloji projesinde yer alıp arkeoloji bölümünde okuyanlardan seçilecek. İlgilenen arkadaşlar detaylı bilgiler için açıklamalar kısmındaki linki tıklayarak gerekli detaylara ulaşabilirler, başvurularını da yapabilirler. Bu şekilde yepyeni burslar takibim altında, yeni gelişmeler oldukça günlük olarak sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.